Merhaba arkadaşlar. Bugün yazlık marul tohumu ekeceğim. Şubat sonu, Mart ayı ve Nisan ortasına kadar fidelerinizi yetiştirebileceğiniz güzel bir marul çeşidi. Geçen yıl saksıda yetiştirdim. Çok güzel sonuç aldım. Bu yıl yine tohumunu ekip marulları yetiştirmeyi düşünüyorum. Saksımın içine üçte bir oranında bahçe toprağı, üçte iki oranında da hazır bitki toprağı doldurdum. Saksınıza sadece hazır toprak doldurarak da tohumları ekebilirsiniz. Saksım ve toprağım hazır. Şimdi kendi marul fidelerimi yetiştirmek için tohumlarımı ekiyorum. Şöyle çok az marul tohumu aldım. Saksıda marul yetiştireceğim için çok fideye ihtiyacım yok. Toprağın üzerine şöyle çok az serpiyorum. Tohumların sabit kalması, sağa sola oynamaması için üzerini yine hazır bitki toprağı ile kapatıyorum. Elimle sabitliyorum tohumu. Şöyle çok az bastırıyorum. Suyu püskürterek can suyunu da veriyorum. Suyu yumuşak bir şekilde dökmek gerekiyor. Tohumların çabuk çimlenebilmesi için saksıyı oda sıcaklığında tutmamız gerekir. Saksınızı yirmi santigrat derecenin altındaki bir sıcaklıkta bekletecekseniz mutlaka üzerini bir streç film ya da bir naylonla kapatmak gerekir. Çünkü bu şekilde toprağın sıcaklığı ve nemi uzun süre muhafaza edilmiş olur. Ben şimdi saksımın üzerini kapatmayacağım. Çünkü saksımı bulunduracağım ortam hem sıcak hem de güneş gören bir yer. Bu şekilde tohumlar çimlendikçe aşama aşama çekip sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Marul tohumlarını ekeli tam altı gün oldu. Ektikten üç gün sonra tohumlar böyle ufak ufak çimlenmeye başladı. İyice bekledim. Tohumların hepsi çimlensin ve daha belirgin hale gelsin. Bu altı günlük süre içinde hemen bu hale geldiler. Gerçekten çok çabuk çimlenen, yetişen bir tohum. Sadece su veriyorum ve güneşin önünde tutuyorum. Bu şekilde büyümelerini takip ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Marul fidelerini ekeli tam on yedi gün oldu. Artık bu fideler dikilebilecek seviyeye geldi. Bu on yedi günlük süre içinde saksımı güneşin önünde, oda sıcaklığında ve kapalı ortamda tuttum. Bunları dışarıdaki büyük saksılarıma diktiğim zaman o aşamaları da çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün marullarımı dikeceğim. Saksılarımı hazırladım. Saksılarımın içinde geçen yıldan kalma topraklar vardı. Onları iyice döktüm. Güneşte yirmi dört saat kadar beklettim, havalandırdım.
Bir kısmını tekrar saksılara doldurdum. İçine de biraz yanmış hayvan gübresi karıştırdım. Şimdi bunları saksılarıma dikeceğim. Daha önce dikmeye çalıştım. Hatta şu saksıma diktim. Fakat hava muhalefetinden dolayı devam ettiremedim, çekemedim. Fideler bu sürede çok büyüdü. Bunlar içeride güneşte olanlar, şunlarsa dışarıda olan fidelerdi. Fidelerin arasını on on beş santim tutmaya çalışacağım. Bahçede ekmiş olsam bu mesafeyi biraz daha fazla tutabilirdim. Şimdi bu fideleri söküp saksılarıma yerleştireceğim. Fidelerimi şöyle kenardan çekerek söküyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi saksılarıma dikiyorum. Şu şekilde iri olanları alıp saksıma dikiyorum. Diğer saksılarıma da aynı şekilde dikiyorum. Marullarımın hepsini diktim. Marul dikmekte herhangi bir zorluk yok. Sadece dikkat etmek gereken bölüm, toprağa dikerken şu göbeği toprağın altında bırakmamak gerekir. Onun dışında aynen biber, domates fidesi gibi normal toprağa dikiyoruz. Şimdi can suyunu veriyorum. Marulların can suyunu da verdim. Bundan sonraki aşamaları çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunlar ilk diktiğim marullar. Bunlar da sonradan diktiklerim. Marullar hızla büyümekte. Bu aralar yağmur yağdığı için su da vermiyorum. Bu şekilde kendi kendine büyüyor. Merhaba arkadaşlar. Marullarım gerçekten güzel büyüyor. Bu süre içinde sulamadım. Herhangi bir gübre de vermedim. Domates, biber gibi meyvesi olan ürünler daha çok gübreye ihtiyaç duyuyor. Tere, roka, soğan, sarımsak gibi yeşil yapraklı bitkiler gübreye çok ihtiyaç duymuyor. Marul da bunlardan bir tanesi. Yağan yağmur suları su ihtiyacı için yeterli geldi. Yeşil yapraklı olduğu için topraktan aldığı vitamin kendisine yetiyor. Görüyorsunuz çok cılız, zayıf fidelerdi. Gayet güzel büyüyorlar. Bu şekilde büyümelerini takip ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Marulların son hali böyle. Artık büyüdüler. Saksıda olduğu için biraz sık ekmiştim. Şimdi bazılarını kökünden kesip saksıda biraz seyrelteceğim. Seyrelttikten sonra bundan sonraki aşamada yapraklarını kopararak tüketmeye çalışacağız. Bu şekilde saksımda uzun süre marullarım kalmış olacak. Zaten bunlar yaz marulu. Videomu burada sonlandıracağım. İnşallah sizler de bu şekilde ekip yetiştirebilirsiniz. Saksıda benim gibi ekip yetiştirmek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.